Merhaba, iyi günler. 6 Nisan 2023, hafif hafif yağmur atıştırıyor. Çok güzel. Yine bir farelerin delik deşik ettiği güzel bir dergi. Çağı ile hesaplaşan yazar Heinrich Böll. Bu yılda Nobel Edebiyat Ödülü Heinrich Böll'e verildi. Bir soru geri verse aklımıza. Kimdir bu Heinrich Böll? Nedir yazdıkları? Bir eleştirmeci inceliğiyle çok şeyler sayıp dökülür. İnsanoğlu bir şeyi ödüllendirmeyi ya da cezalandırmayı aklına koymasın. Bir kere esbabı mucizesini hazırlamıştır. Böll için şimdi çok şeyler yazılıp söylenecektir. Yazılıp söylenmeye başlanmıştır bile. Bu söylenen, söylenecek, yazılan, yazılacak 100 türlü sözün içinde Böll'ü dipdiri bir yönü var. Ayakta olan o, ağır olan o. Çağı ile hesaplaşan adamdır Böll. Eğer Hitler Almanya'nın başına musallat olmasaydı, eğer bir İkinci Dünya Savaşı çıkmasaydı Böll olur muydu? Olsaydı ve yine bu eserlerini tıpatıp yazsaydı Heinrich Böll, biz yine Böll'ü bilebilir miydik? Böll yine Nobel Edebiyat Ödülü alabilir miydi? Kasım 1972. Ivo Andrić'in 80. doğum günü kutlandı. 1961 yılı Nobel Edebiyat Ödülü kazanan Yugoslav yazar Ivo Andrić'in 80. doğum günü Yugoslavya'da büyük törenlerle kutlandı. Eserleri Yugoslavya'da konuşulan bütün dillere yeniden basılacak olan Ivo Andrić'in birçok eserleri Türkçe'ye de çevrilmiştir. Türkiye'de basılan eserleri arasında Drina Köprüsü, 9. baskı, Altın Kitapları Yayınevi, Hasan Ali Ediz ve Nuriye Müstakimoğlu, Uğursuz Avlu, Ağaoğlu Yayınevi 1964 yılında Aydın Emeç, Travnik Kroniği, Gün Batarken başlığı altında Altın Kitaplar Yayınevi 1963 yılında Tahir Alangu, Bosna Hikayeleri Varlık Yayınevi 1965 yılında Zeyyat Selimoğlu tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. 1961 yılında Nobel Edebiyat Ödülü alan Ivo Andrić, Saraybosnalı küçük zanaatçı bir aileden 10 Ekim 1892 yılında Bosna'nın Travnik kasabasında dünyaya gelmiştir. Çocukluk yıllarını ilkokul öğrenimi yaptığı Višegrad kasabasında geçirmiş, lise öğrenimi 1911 yılında Sarajevo'da bitirmiş. Zagreb, Viyana ve Korakovic ise felsefe, Slav edebiyatı ve tarih öğrenimi yapmıştır. Öğrenci olarak <clears throat> affedersiniz, Milli <clears throat> Devrimci Gençlik Hareketi'ne katılmış. Bu yüzden o zamanki Avusturya makamları tarafından 1914 yılında tutuklanarak Birinci Dünya Savaşı yıllarının çoğunu hapiste geçirmiştir. Şöyle fotoğrafını da gösterelim. Bu dergileri kütüphanelere, belediyelere bağışladığım için oradan takip edebilirsiniz. <clears throat> Gidip belediyeler böyle fare yemiş dergileri kabul ederse ben de takdim ederim kendilerine. Evet. Kan Dönmesi. Mehmet Kıyat. Bir şiirde toplamak için çocukları dağıldık. Uzun bir gecede kuruldu ellerimiz. Sular sarardı. Bir kan dönmesi tuttu ortalığı. Seslerini yitirdi türküler. Tüfekler yüzümüze, yüzümüze doğruldu. Güneşler dönmez oldu kıyımıza. Dağıldık. <clears throat> Bir şiirde toplanmak için, bir şiirde toplamak için çocukları. Bir şiirde toplamak için çocukları. Dağıldık. Sabaha uzandı başlarımız. Çiçek ve güvercini aradık. Denizi aradık. İstanbul'un içinde bir gerçek gibi uzak doğuda yansıyan bir ses gibi savaşı, barışı aradık. Dağıldık bir şiirde toplamak için çocukları. Yüksel Pazarkaya. Yanar sesim sılaya sılaya. Kalmaz bu gidişle iş güç. İnce sızılar iyirmek dışında. Bu yün ne anam verdiğin elime. Tükenmiyor iyidir iyidir. Bu türkü ne dolanır dilime. Yanar sesim sılaya sılaya. Tükenmiyor bir türlü. Cümle alem aldı bizi alaya. Yabanla yok yapağıyla. Türkiye örülür işte iş güç. Türkülerde Türkiye öpülür işte bu güç. Hele düşünülüp hey düşünülür. Sarılıp dar demir gölgelerine. Süzenler Türkiye'nin göğünü. İşten değil kahrolmak, işten değil. Çözülüvermek gökte bir soluk kuşça. Yüksel Pazarkaya.
Almanya 2. Dünya Harbi'nden çıktı. Türkiye 2. Dünya Harbi'ne girmedi. Almanya savaştan sonra Türkiye işçi sınıfını, Türkiye köylülerini trenlerle, vagonlarla Almanya'ya götürdü. Orada kurulan devlet dünya ekonomisinde lokomotif oldu. Bizde de Altın Koza Film Festivali üzerine soruşturma. Dost. Kim yazmış? Bülent Ecevit. Okuyalım bakalım. Altın Koza Film Festivali'ndeki olaydan duyduğum acıyı çok az olay karşısında duymuşumdur. Bu olayda kim, ne türlü baskı yapmıştır bilmiyorum. Fakat bildiğim şudur. Bir ülkeye dikta rejimini baskı yapanlar değil, baskıya boyun eğenler getirir. Bülent Ecevit. Arkadaşım Orhan Kemal. Yazan Fikret Otyam. Bir tane de Süleyman Arısoy'dan. Bitimsizdeki karalara doğru, okyanuslar üzerinde uçarak çırpınan kuşlar gibiyim. Güvertelerde içilen serinletici yeşil mentanın tadı rahatlığıdır. Ömrümün sonbaharında Brahms'ın Fa majör 3. senfonisi, 3. bölümüsün ve sen yağmurlu havaların serinliği, bereketisin. Dudaklarımda ilk ve eski tadın izleri doyulmaz bir açlığı bitimsizliğe dek sürdürensin. Tepemden tabanıma çakılmışsın, çıkaramıyorum. Süleyman Arısoy. Az önceki şiirde bir şey söylemek istiyordum. Bu tarafa geçtik. Şimdi bu Yüksel Pazarkay'ın şiirinde diyor ki, bugün ne anam verdin elime, tükenmiyor iyidir iyidir. İyidir iyidir. Evet. Yabanda yok yapağıyla Türkiye örülür işte iç güç yapağı. Böyle gençler için anlatayım onu. Bizim yaşlar bilir. Yünü böyle tiftikten sonra böyle beline eline sararsın şöyle mesela. Oradan bir uç getirirsin şöyle elinle. Aynı bu şekilde bir iplik şekline yaptırırsın. Ve kirman olur böyle mesela aşağıda dörtlü. Onu insan da yapabilir. Yapılmış da satın alınabilir bir sopa.
Bir çıbık. Onu böyle altından tutarsın. Şöyle boşluğa doğru. Şöyle ele bak. Şöyle fırr atarsın. O böyle giderken döner. Buradan da yavaş yavaş o yünü iplik olarak verirsin. O kendiliğinden böyle hem uzaklaşır hem onu sararak elinden ilerler. Sonra onu tekrar bir yumak yaparsın. Evet, gördüğüm zaman bir yerlerde çekimini yapmak isterim ama artık var mı bilmiyorum yani. Şimdi güzel bir şiir var Mehmet Ali Aybar'a. Ama bu tarafını olduğu gibi fare yediği için oradan biraz başka yere geçiyoruz yani. Bir tane var Cahit Sıtkı'ya adanmış. O da öyle. Fareler yediği için yavaş yavaş farelerin yemediği yerden şöyle bir tane bulmaya çalışalım ve sohbete devam edelim yani. Evet. Bunda öyle bütün şiiri bulamayacağız galiba. Bulduk bir tane. Arkada kalan canlı yerlerden bir tane okuyalım. Şimdi burada da her tarafı almış, fareler götürmüş. Bu çok sevdiğim bir şiirdi. Daha önce de bunu çok okurdum. Ve değerli bir şiir. Rahatı kaçan ağaç. Tanıdığım bir ağaç var. Etlik bağlarına yakın. Saadetin adını bile duymamış. Allah'ın işine bakın. Geceyi gündüzü biliyor. Dört mevsimi, rüzgarı karı. Ay ışığına bayılıyor ama kötülemiyor karanlığı. Ona bir kitap vereceğim. Rahatını kaçırmak için bir öğrene görsün aşkı, ağacı o vakit seyredin. Çok değerli, çok güzel, çok asil. Melih Cevdet Anday, 1946. Teşekkür ediyorum anlayışınız için, sevginiz için ve güzelliğiniz için ve bu güzel gün 6'sında ayın Şubat'ın deprem oldu. Ölenlere hürmet, kalanlara, yaralılara sağlık dilerim. Gün yaraları sarma günü, birlik beraberlik günü, olumsuzluk batağına fazla düşmeden Elde avuçta ne kadar kırıntı varsa, sermaye kırıntısı, sevgi kırıntısı, örgütlenme kırıntısı, beraberliği geliştirme kırıntısı, o kırıntıları çoğaltalım. Hepimiz biliyoruz ki 5 litre kaynamış süte bir kaşık yoğurdu maya olarak atıyoruz. Sabahleyin yoğurt olarak alıyoruz. Ufak ufak katkılar çok büyük başarıları getirir. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Teşekkür ederim.